Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte venge io'da arkadaş ekleme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Bir önce arkadaşlık teklif etmek için resmine tıklayarak açılacak pencereden arkadaş ekleme düğmesine basmalısınız. Eğer o kişi de kabul ederse venge io'da oyun arkadaşı olabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.